Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Boğa burcu için tarot açılımı yapacağız. Ben renkli olan destemi karıştırarak hemen başlıyorum. Renkli olan destemle aşk hayatınıza değineceğiz. Siyah olan destemle de sizin niyetlendiğiniz herhangi bir konuya niyetlenip o şekilde açılım yapacağız. Öncelikle ben aşk falıyla başlamak istiyorum. O yüzden siyah olan destemi bir kenara alacağım. İlişkisi olmayanlar için bakacağım önce. Ardından ilişkisi olanlar için, onun ardından evli olanlar için. Şöyle size niyetleniyorum. Siz de benimle birlikte niyetlenirseniz çok çok daha iyi olur. Şimdi 3 tane kart seçiyorum ilişkisi olmayanlar için. Geçmişinize bakacağız bu ilk kartımızla. Geçmişinize baktığımızda arkadaşlar sanki uzun zamandır kalbinizde tuttuğunuz birisi var. Hani bir şekilde vazgeçemiyorsunuz. Kiminle konuşursanız konuşun, kiminle ne yaşarsanız yaşayın. Sanki hep bir şekilde o içinizde kalmış bir şey. Ve hani sürekli o kişiyi düşünüyorsunuz ve onunla alakalı bir sonuç almak için çaba gösteriyorsunuz. Geçmişinizle, yakın geçmişinizle alakalı bu şekilde görünüyor. Şu anki durumunuza baktığımızda da bir kısmetin geldiğini görüyorum arkadaşlar. Bu uzun zamandır beklediğiniz kişi mi yoksa yeni bir kişi mi? Onu şu an bilemiyorum. Yani birebir fal bakmadığım için karşı tarafla, yani sizinle. Ama bir kısmetin geldiğini ve bu kısmetin sizin için hayırlı olacağını görüyorum. Yakın geleceğe baktığımızda da arkadaşlar iki şey arasında kalacaksınız. Bu iki şey yüksek ihtimalle bu yıllardır içinizde tuttuğunuz aşkınız ve size yeni gelen kısmet. Benim size tavsiyem ne gibi bir şey olabilir? Bu eskiden beridir hoşunuza giden ya da platonik olduğunuz ya da unutamadığınız kişi. Onunla alakalı hani son bir kez deneyin ve olmazsa o şekilde hani yeni gelen kısmetinizle devam edin. Eğer şu an ilişki istiyorsanız. Çünkü yeni gelen kısmetten de hoşlanacağınızı görüyorum. Ama diğer kişiyle uzun zamandır konuştuğunuz ya da uzun zamandır onun yükünü taşıdığınız için bir şekilde ondan kopamıyorsunuz ve yeni ilişkilere yelken açamıyorsunuz. Bundan kaynaklı önümüzdeki haftalarda da ikilemde kalacağınızı görüyorum. İki kişi arasında kalacaksınız. Eğer diyorsanız ki benim uzun zamandır böyle kalbimde taşıdığım birisi yok, yine size gelecek iki tane kısmetten bahseder o zaman. Yeni iki kişiyle tanışırsınız ve ikisi arasında kalırsınız. Yani seçim yapmakta gerçekten aşk hayatınızla alakalı zorlandığınızı görüyorum. Hep bir ikilemde kalmak. Hani ilişkiye başlasam mı başlamasam mı? Onunla mı olsam bununla mı olsam? Hani geçmişten birisiyle mi olsam gelecekten birisiyle mi olsam gibi. Şimdi eğer şu an kalbinizde tuttuğunuz, uzun zamandır tuttuğunuz kişiyle birlikte olursanız sonuçları nasıl olacak? Sonuçları çok kötü olacak arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü şeytan kartı çıktı yani. Gerçekten eğer geçmişten beridir içinizde taşıdığınız bu aşkı tekrardan böyle bir gün yüzüne çıkarmak istiyorsanız çok doğru olacağını düşünmüyorum sizin için.
Eğer şimdi yeni gelen kişiyle olursanız nasıl olacak? Aşıklar kartımız çıktı. Yani kartlar gerçekten konuşuyor. Benim bir şey söylememe bile gerek kalmadı. Yeni kişiyle devam etmenizin sizin için çok çok daha iyi olacağını gösteriyor. Peki bir ilişkiye başlayınca hani ruhsal durumunuz nasıl olacak? Gayet huzurlu olacak arkadaşlar. Para onlusu kartımız çıktı. Hani bu geçmişte taşıdığınız insan için çıkan kart şeytan kartı, yeni tanışacağınız ya da tanıştığınız kişi için aşıklar kartı ve bu kişiyle ilişkiniz sonucunda ne olacağıyla alakalı baktığımızda da çok huzur yaşayacağınızı, mutlu olacağınızı ve gerçekten birlikteliğinizin sağlam ve kuvvetli olacağını söylüyor. Yani yeni bir insanla yeni bir ilişkiye başlamak sizin için çok daha hayırlı olacak. Bu arada bu yeni insan, şu kartlarımı karıştırmayayım. Bu yeni insan yani birkaç gün önce ya da bir ay önce tanıdığınız bir insan da olabilir. O hala hani yeni birisidir. Dediğim şey arkadaşlar, uzun zamandır içinizde tuttuğunuz platonik olarak ya da geçmişteki sevgiliniz, dönüp baktığınızda özlediğiniz kişi, onunla bağlantınızı kesmeniz gerektiğini söylüyorum. Hayatınıza sonradan girmiş ya da girecek birisiyle devam etmeniz sizin için çok çok daha hayırlı olacaktır. Şimdi arkadaşlar ilişkisi olanlara bakalım. Hemen 3 kart seçiyorum ilişkisi olanlara da. Hemen geçmişle başlayalım. Bakalım geçmişle alakalı kartımız ne söyleyecek. Asa yedilisi kartımızın çıkmış olması şu anki ilişkinizin başlangıcının aslında bir tık tesadüf olduğundan bahsediyor. Belki hani birbirinize çok aşık olarak başlamadığınız bir ilişki. Belki sadece ilişki olsun diye başladığınız bir ilişki. Peki şu anki durumunuza baktığımızda aslında bunun sizin için bir şans olduğunu düşündüğünüzü görüyorum. Yani sanki hani niyetlenmemişsiniz ciddi bir ilişki yapmak için. Çok fazla belki çaba sarf etmediniz en başlarında. Ama gördüğüm kadarıyla hani iyi ki olmuş, iyi ki şu an ona sahibim ya da iyi ki bir şekilde hayat bizi bir araya getirmiş dediğinizi görüyorum. Yakın gelecekle alakalı baktığımızda da ilişkinizin biraz daha güzel noktalara gideceğini ve artık biraz daha ciddileşeceğini görüyorum. İlişkinize baktığımda belki birazcık kopukluk ya da belki biraz ciddiyetsizlik var. Belki çok bağlı değilsiniz birbirinize. Ama önümüzdeki haftalarda birbirinize olan bağınızın artacağını, kuvvetleneceğini söyleyebilirim. Ve ilişkinizin daha ciddi bir noktaya gideceğini de aynı şekilde görüyorum arkadaşlar. Evli olanlar için de 3 kart seçeceğim son olarak. Şimdi evli olanların da yine geçmişine bakalım. Evli olanların geçmişine baktığımızda para üçlüsü kartımız çıktı. Para üçlüsü kartımızın çıkmış olması arkadaşlar bu evliliğe sebep olan insanları tasvir eder. Böyle bir şey çıktı ya da arkadaş çevrenizde böyle eşinizin de konuştuğu, sizin de konuştuğunuz insanların artması vesaire, sosyallik bu ve benzeri şeylerden bahsediyor.
Şu anki durumunuza baktığımızda adalet kartımız ve kılıç kraliçesi kartımız çıktı. Tam olarak eşinizden kaynaklı değil ama eşinizle ortak tanıdığınız insanlardan dolayı belki bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz ya da yanlış anlaşılmış olabilirsiniz. Bunun yakın zamanda gün yüzüne çıkacağını söyleyebilirim size. Siz zaten kendinizden emin olduğunuzu görüyorum ve hani kendinizi anlatmak için de çok fazla çaba sarf etmemişsiniz. Çünkü zaten neyin ne zaman olacağını sanki hissediyorsunuz. Bundan kaynaklı evlilikle alakalı, eşinizle alakalı da olabilir. Bir haksızlığa uğradığınızı ya da bir şekilde yanlış anlaşıldığınızı düşünüyorsanız bunun yakın zamanda açığa çıkacağını ve sizin de hemen haberiniz olacağını söyleyebilirim. Gerçekten hani bir kez daha haklı çıktım diyeceğiniz bir olay var arkadaşlar. Bu olayı yaşamış olabilirsiniz. Şu an bekleme sürecinde olabilirsiniz. Yakın zamanda sizin haklı olduğunuz zaten açığa çıkacak. Gerçekten çok yakında. Şimdi sizin şu an özgür bir şekilde herhangi bir şeye niyetlenmenizi istiyorum. Para olabilir, kariyer olabilir, eğitim olabilir ya da bir yere gideceksinizdir ona olabilir, bir şey alacaksınızdır ona olabilir. Daha çok maddi konulara ama isterseniz duygusala da niyetlenebilirsiniz. Ben sizin niyetlerinize niyetleniyorum. 5 tane kart seçeceğim. Şimdi geçmişinize bakalım hemen iki kartımızla. Emek verdiğiniz bir olay görüyorum geçmişinizde. Gerçekten tecrübeli olduğunuzu görüyorum. Hani bir şeylere yeni başlamışlık, acemiliği yok üstünüzde. Kendinizi bildiğinizi görüyorum. Geçmişinizde yaşadığınız başarıları görüyorum ve geçmişinizin size güzel bir şekilde ilham olduğunu görüyorum. Şu anda da kafanızda bir takım planlar var. Hani geçmişte yaptım, bir kere daha yapabilirim, çok daha iyisini yapabilirim gibi düşüncelerin kafanızda gezdiğini görüyorum. Yakın zamanda bakacak olursak da arkadaşlar bu istediğiniz şeyleri, istediğiniz hayallerinizi gerçekleştirebilmek için bir adım atacağınızı görüyorum. Bir nasıl söylenir? Kazanç elde etmek adına. Ancak birazcık olduğunuz yerden emin olamama ya da kaybetmekten korkma yüzünden olduğunuz yerde fazla sayabilirsiniz. Bu size zarar olarak dönebilir. O yüzden size tavsiyem ucunu bilmediğiniz, hani ucunun gerçekten çok çok ileride olduğu ve göremediğiniz riskli olaylardan şu dönem için en azından kaçınmanızı size tavsiye ediyorum. Belki bir 2-3 hafta kadar bir sakin kafayla dinlenmelisiniz. Çünkü eğer bu yola girişirseniz sonunda ne olduğunu ya da aklınızda böyle soru işaretleri varsa bu giriştiğiniz işle alakalı, Yani olduğunuz yerde duraksayabilirsiniz, ilerleyemeyebilirsiniz. Bu size zarar olarak döner. O yüzden size tavsiyem emin olduğunuz şeylere karşı adım atmanız olacaktır. En azından birkaç hafta karar alma konusunda beklemenizi size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fal bu kadardı. Umarım size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.